Dediğin gibi lan kaydı parayla yapabilirler ha. Vallahi ben okeyim, veririm elli lira. <laughs> Elbası aleykümselam. Dediğin gibi çoklu pisli adam gelmesin. Oğlum. Gel diyeceğim de. C P de bitti. Dedem herhalde küp geldi kafamıza da. Tatarkovski günaydın kardom, hoş geldin. Günaydın Serumu yayınlı. Nifecim günaydın, hoş geldin kardom. Nerelerdesin ya? Kanka bize süperi kim atıyor ya? Allah'ına baksana bak, etrafta Priest yok, bizim kafamıza süper müper tor mor geliyor. Aa, arkadan geliyor. üç v bir mi? Ben varım ya. Harbi ben varım. Ama o illüzyonu bir fakelememiz lazım. At kankam. Bir daha at kankam. Şimdi kankam seni kim kurtaracak elimden? Var mı derken. Eli düş lan. Ya ananı illüzyonunu yetmedi ki. C P gelsin keseceğim ya bu sefer. Şöyle antilerle biraz oyalanalım da. Kanka karışma lan. Lan karışma lan. Lan oğlum o da gitti ona vurdu ki ya.
Adam bir de bize bıraktı lan. Adam bir de keselim diye bize bıraktı, görüyor musun? Helal olsun vallahi. Biz kavgamızı ettik, şimdi dostuz. <laughs> Şimdi o nerede lan o az önceki Priest? Sen kimsin? O da ölmez ki anasını satayım. Ama C P gelirse bir ihtimal. Şuna bir malis attığında ben bunu gümlettim ya. Güm. At ile. Güm. Güm. Öyle. Vallahi bizde öyle baba. Sabatma. Süper attım tamam. O mana çekme ne güzel geldi değil mi kankam? Oo tabii. Hile atacaktın ha. O şimdi etrafına bakıyor mana. Onunu sikeyim. Onu kim çıktı? <laughs> Tacı kim la? Tacı kim? Tacı kim? Tacı demedik biz ya. Tabi dedik. Aha Spinoza. Baba selamünaleyküm. Vallahi dilenci değilim. Bir N P almaya geldim de. Vermeyeceksin gibi herhalde sen. Skill kalmadı ki. Aha. Lan ölme lan, ölme lan, ölme lan, ölme ölme. Sana kim dedi ki arkadan öyle git. İnsanlara doldur. Aynen heal mi atacaksın sen? Lan diğer adam attı ki. Hangi adamlar pa... Lan dünya dayanırsa ne? Yahu. Of of. Dışarıda yüz tane adamla uğraşıyoruz. O da geldi oradan vurdu ya adama ya. Ananı satayım. Kafamıza scream attı ya. Kanka işte biz yanlarına gidene kadar bu sürekli bizi dolduracak. O yüzden şuradan bir görünmez olalım. O bizi... Buradan da bunlar geliyor ki. Önce aradan şunu çıkarmamız lazım. Tamam. Sen çıktın aradan. O diğeri nereye gitti lan buradan? Ya adama da oğlum kaç tane Priest'siniz ki siz? Adam tohumda ne kadar Priest varsa toplamış. Ölmez ki daha. Pikachu aleykümselam, hoş geldin. Ne oldu lan? Mito durmayla yardım yardımcı oluyormuş.
Hurafelere inanmaya hala devam ediyorsunuz mu ya? O eskidendi ya. <laughs> Ananı satayım. M D çok sekiyor ya. Oğlum Cleaver çok sekiyor ya. Kanka ne oldu lan bu adam uçtu önümüzden? Hamza! Hamza'ya hil geldi mi geldi. Hop gelmedi vallahi. Sen yine talya takıyor mu çocuk adam? Yok tavuğun attı. Av av av. <laughs> Cleaver on olsa takarım diyor. Kanka çok güzel görünüyor diyor. Lan Berkay'la az önce Nuri'yi karıştırdık ama. Berkay sen çar dizdin mi lan burada? Yok lan ne dizmesi, şimdi çar mı dizilir diyor he. Oğlum aslında şimdi çar dizeceksen de şimdi çar dizilir. Her şey ucuzlamış yani. Yeni server'dan hangi job? Bak, Oçku olun kanka, direkt oçku. Yani şu çara dual üç Lego artı üç Cox Mitra setli çara bu kadar fazla ice'leri tutuyorsa yeni sunucuda o kadar keyif alırsınız ki her attığınız ice'leri tutacak ya. yüzde doksan beş tutacak. Yanında da bir tane arkadaşına sen tutma son iki tutar. Keyif ala ala oyun oyununu. Skill'leri yokken durdum mecbur da. Bu demeç yemiyor lan, niye öyle oldu? Hop, oradaki gelen asas mı? Asas aynı. <laughs> Hepsi oraya tak. Dur lan. Allah'ın belası dur. Ölmedi ki adam. Şu C P bir gelse de. Hatta C P'siz şu culluğu keseriz ya. Değil mi? Niye kesmeyelim? Ha, illüzyon attı. Dur bekle, Spike gelsin de öyle şey yapalım. Doldur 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 doldur. Doldur şimdi. İkisi aynı anda şey attı ki. Bu değil. Hangisiydi? Şu mu daha ezikti? Aynen. Sabatma lütfen. Yok kanka bu ölmez ya. Siktir et bunu. O gitsin.
Lan Jademat C C miymiş? Ha, Romulo D B'miş. Birlemeyi sana vermiştim. Bir de müzik açalım ya. Ne açalım, ne açalım, ne açalım.
Darling, I've
Altara götürek mi? Ya oğlum P K tak. Siktir edin altara.
telling me that I should throw it, throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless.
Geri gel yiğitlik yapma diyor. Bana mı dedi lan o?
Find myself so desperate on my own, my knees to break. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me
Ananı sikim öldük ki orada. Rez var mı? Ya kalk gel ya. Bu partiyle yeriz orayı ya. Ölmeyin lan daha. Dur geliyoruz. Haydi sen de ne kadar geç doğuyorsun ya.
the shadow rises, I walk through the valley. But I won't let nothing take my, take my heart away. I recognize the powers as they rally. Call the names, I break them one by one and face to face. And I hear the voice of an angel telling
Ya at onu, aferin. Çok iyisin lan. Çok iyisin.
and I feel the spirit guiding, telling me not to.
Bu B D V'lerde çok kanser oluyor insanlara. Neden sınanıyoruz böyle? Yapacak bir şey yok kardom. Hayatın her tarafı malla dolu. Ne yapacaksın? İlla ki birinden biri sana denk geliyor. Domino.
Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it all away.
<coughs>
Fight so hard, my heart is hardly
Yeni serverda Uruk slotlarında savaş olur mu? Olmaz olur mu lan? <laughs> Adam babası kastını slotta gider babasına kase atar. Yeni serverda zombilerden mageler bile papaz olur diyor. Bir açılaydı işte, zaman geçmiyor ki anasını satayım ya. Daha bir aydan fazla var. Jonas Sarp Stanley Marş'tan aldığı hediye aboneliği devam ettiriyor. Kardom çok sağ ol. Karşıdakiler çıktı mı oğlum? Oha, komple direkt çıktılar lan hepsi. Bot Serboz'la Win keyfi dedi. Bayram Hoca kim lan? Niye bot dedi o bize?